Herkese merhaba. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber, sizlerle beraber arkadaşlar bu oyunu oynadım. Bu oyunun adını bilmiyorum. O zaman videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, oyunumuza başladık. Ben bunu almıştım. Davulu almıştım. Bakın böyle çalıyor. Ee, bir de bu hızlı şey koşma şeyini almıştım. Bir de bu silahı aldım arkadaşlar. Bayrak çıkarıyor. Bakın bu çok güzel. Oo, şimdi abone olun. Hoppa. Hoppa, şimdi abone olun. Ve bam. Ay, ödüm koptu. Arkadaşlar ölmememiz lazım. Ölmememiz lazım. Ölmezsek bize para veriyor arkadaşlar. Ben şu an öleceğim. Ah! Arkadaşlar yes yes kazandık. Bastım tım tım. Go. Lan! Bunlarla yarış yapacağız arkadaşlar. Hadi. <laughs> İki para. Hayır, geçiyorlar arkadaşlar. Hayır. <laughs> Ne oldu, ne oldu? Geçemediniz mi? Geçemiyorlar arkadaşlar. Geliyorum. Ya <laughs> kaybettim. Of. Şuna bak, para. O zaman basıyorum ve bastım ve go. Ne oluyor? Öldüm arkadaşlar. Lan. Bizim takım beyaz takım arkadaşlar. Biz şu an bir takım öldüreceğiz. Bakalım. Bizim takım. Lan ben kimi öldüreceğim bilmiyorum. Öldüreceğiz arkadaşlar. Burada başlıyorlar. Silahla onlara vuracağım. Evet. Canım az kaldı ama sadece birazcık. Evet. Evet, git artık, git git. <laughs> Parçalandık ettik. Ah! Nüp geldi. Gelemiyoruz arkadaşlar, gidemiyoruz.
Aha nüp. Nüp. Aa, bunu almaya çalışıyorlar. Git. Of, kemiği çok kötü kırıldı. Kemiğini kırdık. Para! beş lira mı? Sadece beş lira mı yani? Of ya. Basıyorum ve bastım. Ne oldu? Çık çık. Ben alacaktım ama. <laughs> Koş koş paraya. <laughs> Bastım. Bastım. Çekil, ben bastım, Allah Allah. Çık. Hadi. Yuppi. Çok güzel. Arkadaşlar tavanda zıpladı, bakar mısınız? Zıp zıp. Ya gitti. <laughs> Kız yere düştü. Pasta ben alayım. Of, küçükler masayı kırdınız işte. Ben pastayı yemedim. Çekilin kafamdan. Çık. Çık. Vallahi çıktı benim. Çık. Burası benim yerim. Hemen ıı, şu parayı alayım ben kızım. <laughs> Sen almadın. Deli misin kızım? Ne oldu? <laughs> Bastım. Tamam. Ben kırmızı takımım. Şimdi bekleyin, sizi geberteceğiz. Heh, gelin. Ay şimdi öleceksiniz. Allah senin cezanı vermeye. Al. Öl. Yes arkadaşlar, kızı öldürdüm. Onu da öldürdüm. Gel seni de öldüreyim. Ama sen de ayıp yapıyorsun yani. Bu kadar da olmaz. Öldürürüm ya seni. Yeah, ben kazandım. Arkadaşlar ben kazandım. Ya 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 ne oldu ne oldu? Ben kazandım arkadaşlar. Ne amma çıktınız ya. Kartopu savaşı. Gel buraya. Ne yapıyorsun lan? Kafana dur atarım. Hayır hayır hayır. Git. Kaçarım ben. Çık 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 çık. Arkadaşlar. Bu ödülü benim olacak. Şunu da alalım. Ya.
Hadi. Ya beş lira veriyorlar arkadaşlar. Kız dur dur dur. Şunu alayım. Evet. Yine mi? Karanlık ya. Karanlık para toplamak çok zor. Nasıl göreyim ben ya? Heh. Bastım tım tım tım. Gitmiyor. Aa, aa, şu mücevheri alayım. Ne oluyor ya? Işıklar kapanıyor. Ha, şunu da alayım. Heh. Bastım. Bastım. Evet arkadaşlar. Hmm, sepetten şey yapacağız, tamam. Onu ben alayım ya. Senin için lazım değil. Ördek. Dur. Ya arkadaşlar ben bir tane daha alamadım dedim ve aldım. Ya. Heh. Geliyor. Yes, ikiyim. Siz var ya çok saldırgansınız. Ama ben almak istiyordum ya. Koş koş mücevher almaya. Küçük ya. Ben alacaktım. Neyse arkadaşlar. Ne oluyor ya? Anne! Anne! Arkadaşlar ya. Yemin ederim, yemin ederim. Arkadaşlar ödüm koptu. Az sesini kısmak istiyorum arkadaşlar. Korktum. Tamam. Şu parayı da alalım. Onu da ben alsaydım ya. O zaman arkadaşlar ben burada videoyu kapatıyorum. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok seviyorum. Kendinize harika iyi bakın. La Lisa Yita. Hoşçakalın. Şimdi geberteceğim sizi. Hoşçakalın. Allah benim ağrıdı ya. Hoşçakalın, uğraştım bak, emek yani. Görüyorsunuz değil mi? Hoşçakalın hadi. Öpüyorum.